Kadar bu dini getirdiler elhamdülillah. Ne vahiyler aldı o gece. Bunun üzerine diyor, yedinci kat semada kim vardı? İbrahim Aleyhisselam'a döndüm. Selam, merhaba, aleykümselam. Hiç çıt yok. Geçtik diyor. Altıncı kat semada kim vardı? Musa Aleyhisselam'a geldim. O size ne güzel sahibinizdi diyor. Dedi ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin sana ve ümmetine ne farz etti? Dedim ki bana ve ümmetime elli vakit namaz farz etti. Her gün ve gecede. O İrci' ilâ rabbike fes'elû tehfif. Ben senden evvel çok tecrübeler yaşadım dedi. Ben bu İsrailoğullarıyla canım çıktı, neler çektim dedi. Git Rabbinden e, dile ümmetine hafiflik yapsın. Çünkü senin ümmetin buna dayanamaz. Senin, benim ümmetim dedi, hep zayıfladılar, terk ettiler. Namazı, ibadeti bıraktılar. Senin ümmetinin cismi daha zayıf, bedeni zayıf, kalbi zayıf, gözü zayıf, kulağı zayıf. Senin ümmetin ne anlar dedi bu. Bu yükten. Nasıl yapacağız dedi? Hemen diyor Cebrail Aleyhisselam yanımda istişare yapıyorum diyor. Bu nedir bu teklif yani? Biz şimdi <laughs> Mevla'nın huzurundan ayrıldık. Geri gideceğiz. Bu nasıl iştir bu? Hazreti Cibril dedi ki Naam dedi. Bu olur dedi. Bu yani uygun bir taleptir dedi. İyi o zaman gidelim dedi ya. Bir daha diyor Rabbimle görüştüğüm makama geldim. O bulut yine peyda oldu. Sidretül Münteha'daki makamda secdeye kapandım. Dedim ya Rabbi hafif an ümmet. Ümmetim çok zayıf ya Rabbi. Ne olur hafiflet ya Rabbi dedim. Ezaful ümmet. Ümmetlerin en zayıfı benim ümmetim ya Rabbi. Ve za'tu ankum hamsen. Allah Teala buyurdu. Beş indirdim dedi. kırk beş. Bulut açıldı diyor. Bulut açılınca görüşme bitti yani. Hemen çekildim. Yine İbrahim Aleyhisselam, selamun aleyküm selam. O duruyor yedinci kat semada. Beyt-i Mamur'a dayanmış mübarek. Onda bir şey yok. Musa Aleyhisselam'a iniyoruz. Ne durum var dedi. Beş indirdi. <laughs> Ya dedi beşten ne olur dedi. kırk beşi kılar mı bunlar dedi ya. Mümkün değil kılmaz bunlar kırk beşi. Sen ne olur git yine hafiflik iste. Allah Allah. Musa Aleyhisselam da işi diyor. Resulullah nasıl ki Mevla ile görüşürken Mevla sordu ona elinde ne var ya Musa? O da başladı anlatma. Bu benim değneğimdir. Ya asaya tevekküle aleyha. Ona dayanırım ve huşbi alâ ganebi koyunlarıma yaprak koparırım ve liye fiyâ mârib uhra neler işler görürüm şudur budur. Mevla diyor elinde ne var? O neye yaradığını anlatıyor. Dediler. <laughs> Musa Aleyhisselam niye bu kadar? E, Mevla ile konuşuyor dedi. Mevzuyu uzatmak için dedi. Laf açıyor. E şimdi burada da Allah'ın sevgilisi Muhammed Mustafa ile görüşmüş diyor. Meseleyi baştan halletmedi de diyor. Kaç kere git gel yaptırdı diyor.
Hani deseydi ki sen bu işi beşe bağla <laughs> deseydi bir kere de hallolurdu bu iş. Fakat görüşmeye doymuyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Musa aleyhisselam çok seviyordu. Efendimiz buyurdu ki çıkarken dedi en şiddetlisi oydu. Sert. Ağladı hatta biliyorsunuz. İnerken ondan iyisini görmedim dedi. Musa'ya çok salavat okuyun dedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Musa ve İsa ve ala cemi'il enbiya vel murselin. Musa'ya çok salavat okuyun. Sizi ondan çok düşünen bir peygamber görmedim. Sizin ne büyük şefaatçiniz oldu Musa. Salavatullah ala nebine ve ala seyyidina Musa aleyhi mecmu'in. Musa aleyhisselam çok hakkı var üzerimizde ya. Yanmıştık biz hep cehennemde. elli vakiti kim kılacak? Beş vakti kılamıyor millet ya. Hep gitmişti cehenneme. Musa aleyhisselam müracaat, müracaat. Her sefer gidiyorum. Ya Rabbi takfif istiyorum. Beş indiriyor. Yine Musa aleyhisselam'a geliyorum. kırka indi, otuz beş, otuz ya olur mu diyor. Git hafiflik iste, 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 iste. Rabbimle Musa arasında, Mevla mekandan münezzeh. Musa aleyhisselam altıncı kat semada. Gide gele, gide gele her seferinde beş beş indirerek namaz beşe indi. Dedi ya Muhammed, buyur ya Rabbi, lebbeyk ve sa'deyk, emrin baş üstüne. Hünne hamsu salavatin kulle yevmin ve leyle. Her gün ve gecede beş vakte indirdim. Likulli salatin aşrun. Benim hesabım bozulmaz. La yubeddelu kavledeyye. Nezdimde karar değişmez. Söz bozulmaz. Ben ne farz etmiştim? elli. bire on yazdığım için bu beşi de onla çarparak elliye yazıyorum. Ben yine farzımı kabul ediyorum. Beş kılandan elli kabul ediyorum. Beş kılandan elliyi kabul ediyorum. Benim kitabım değişmez. Benim yazım bozulmaz. Böylece kim beş kılarsa elli vakit kılmış olarak kabul ediyorum buyurdu. Aldım, kabul ettim. Musa Aleyhisselam'a varınca seninkiler beş de kılmaz dedi. Doğru dedi. Doğru dedi Musa Aleyhisselam. Durum meydanda. İlla birisi kaçıyor yani. Böyle iş olur mu? Ne gevşeklik ya. elli olsa ne yapacaktık ya? Ya iki rekat iki rekatmış hoca efendim. <laughs> Zaten iki rekattan toplasan yüz rekat eder. Yani yine kılardık. Kılardın da bunu abdesti zaten maşallah. İkide bir abdest mi? Senin abdestin tutmuyor ki. <laughs> Abdest boz, abdest al. Yani abdesthaneyle camide kalırsın. İşler ortada kalır. Ama Mevla yazsaydı kılacaktık değil mi? Kılacaktık. Ama Rabbim kolay etti.
Dedim ki ey Musa, Raca'tu Rabbi hatta istahyeytu minhu velakin erza ve üsellimu. Rabbime çok müracaat ettim. Artık haya ettim. Utanıyorum Allah'tan. Ben gideceğim diyeceğim ya Rabbi benim ümmetim beşte kılmaz. Mevla ne buyuracak bana? Bu ne biçim ümmet? Böyle ümmet olmaz. Ne yapıyorum? Ben kabul ediyorum. Efendim beşi aldım, ümmetime gidiyorum. O zaman bir münadi Allah tarafından nida. Kad emzayte feridati ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Farzımı kabul ettin. Ben de kullarıma hafiflik ettim. Artık al gidebilirsin. Bu namaz bize bu mübarek gece verildi. Şimdi bizimle kafirlerin arasındaki ayrım noktası ne kaldı? Namaz. Namaz kılmayan bir Müslüman nasıl Müslüman olacak? Kafir de namaz kılmıyor, bu da namaz kılmıyor. Beş vakit namaza bu gece söz vermezseniz affolmazsınız. Yaptığınız dualardan kabul olmazsınız. Beş vakit namazı kaza edeceğinize dair, geçmiş kazalarınızda kılacağınıza dair Allah'a söz vermezseniz, bir daha da bir vakit kazaya bırakmayacağım, Allah'ım söz veriyorum demezseniz, Resulullah'ın ümmetinden haşrolmazsınız. Mahşerde Resulullah'ın ümmeti arasında bulunmazsınız. Durumunuz vahim olur. Bak bu hususta benden bir sohbet istediler. Dediler ki hoca efendi, senin namaz kasetlerin var ama beşlidir. Bunlarda da ben ne anlatmışım o zaman? Namazın şartlarını, içindeki şartlar, dışındaki şartlar, bayağı konu var. Beş kaset var biliyorsunuz namaz hakkında benim. Dediler ki bu böyle olmuyor. Biz insanlara namazın önemine binaen bir sohbet istiyoruz dediler. Bir kardeşimizin çocuğunun sünneti vardı. Burada, bu camide, ikindi namazında ya dedim şöyle bir tenha tenha bir sohbet yapacağız. Bir iki saf cemaat olduk yani. Biz de çıktık kürsüye. Allah nasip etti bir buçuk saat burada konuştuk. yirmi otuz kişi, elli kişiye konuştuk. Hiçbiriniz yoktunuz. Ama feyiz Allah'tan yani. Biz illa cemaat, İhsan Efendi'nin babası vardı, Allah rahmet etsin. Onu da tanıdım babasını. Efendi Hazretleri onu çok bahseder. beş yüz kişiden aşağı vaaz etmem derdi. Mübarek adam. Biz öyle değiliz yani. Biz şimdi cemaat bulursak da vaaz ediyoruz. Bazı beş kişiye de vaaz ediyoruz. Bazı beş kişiye daha feyizli oluyor. Ancak tabii o cemaatta namaz hakkında çok önemli bir sohbet yapıldı. Burada. Hiç kimsenin elinde yok. İlk olarak bu gece miraç gecesi, namaz gecesi, bu namaz sohbeti çıktı. Tek kaset. Görüntülü C D'si de var. V C D mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Görüntülüsü de var, seslisi de var, tek kaset. Namazın önemi neymiş? Namaz kılmayanın İslam'daki konumu neymiş? Bu namazsızın, bir namazın hükmü nedir? Bu adam Hangi sınıftandır? Hangi gruptandır? Ölse kiminle haşrolacak? Bu hadisleri okuduk. Şimdi tabii o konuya da girersek bu konudan çıkamayız. Size duyuruyoruz. Bu Miraç gecesi farz olan beş vakit namaz hakkı için bu kaseti alın, dinleyin. İnsanlara da en mübarek sadaka, yarınki günde sadaka, en iyi sadaka, en iyi hayır. Al dinle kardeşim. Bir dinleyin de bakın, bu namazsızlığı hiç imansızlıkla ne kadar yakın bulacaksınız. Şirkle namazsızlığı ne kadar yakın bulacak, ne hadisler duyacaksınız. Bakın bakalım. Ondan sonra ben zannetmiyorum zerre kadar imanı olan artık namazsız durmayacak inşallah. Hep namaza başlayacak, beş vakit namazı kaçırmayacaksınız, bir vakti kazaya koymayacaksınız. Ben öyle inanıyorum. Çünkü Allah'a peygambere inanan o vaazı da dinlediği zaman artık imanı riske atmaz. Atmaz. Allah'ı secdesiz bırakmaz. Davet olunduğunda icabetsiz koymaz. Ya çağırıyor seni Rabbin, gelmiyorum. Ya nasıl gelmiyorsun ya? Secde et bana diyor. Etmiyorum. E, iblisten beter oldun, direnip duruyorsun ya. Bir vakit, iki vakit ne olacak bu namazsızlık ya? Allah'ım ya Rabbi. Ya Rabbi ocaklarımızda namazsız bırakma. Hanımlarımıza da beş vakit namazı kolay et. Çocuklarımızı da ehli salat eyle. Ya Rabbi kıyamete kadar bir tane secdesiz nesil bize nasip etme ya Rabbi. Namazsız, abdestsiz eve uğursuzluk, hayırsızlık getirir. Evlerimize, ocaklarımıza koyma bir namazsız, abdestsiz ya Rabbi ya. Şu gece hürmetine ya Rabbi. Seni gören gözler hürmetine ya Rabbi. Amin. Onun için gayret. Bu mübarek gece namaz kaseti, V C D'si, sohbeti, bunu alın, İnşallah çok fayda göreceksiniz. Yalnız bununla birlikte ah arkadaşlar ben diyorum namaz namaz, ondan sonra geliyorum nereye? Abdese geliyorum tabii. Niye? Çünkü çoğu da namaz kılıyor, namazı sakat. Niye? Abdesti yok. Gidiyor, ayakta su dökünüyor, hiç istibra yapmadan, <laughs> kurulanmadan, pamuk kullanmadan, hareket etmeden hemen abdest alıyor ve geliyor pat küt kılarken mutlaka çıkan bir akıntıyla abdesti gidiyor ve abdestsiz secde yaptığından Allah muhafaza imanı da gitme tehlikesine giriyor. Bu abdest meselesi. Onun için namaz nerede kabul oluyor? Abdeste kabul oluyor. Halada kabul oluyor. Abdest hakkında da bir risale yazdık. Bunun çoğunu okumadınız. Allah size hayırlı, bol, bereketli vakitler versin. Faydalı ilimler versin. Fuzuli havadisleri, eğlenceleri bırakın da şimdi ölseniz mezarda ne sorulacak onu hazırlığa başlayın.
Abdest risalesini alın. Bu risaleden ilk işiniz size farz taharet, istinca, istibra, abdest, gusül. Bir ufacık yerin kuru kalsa gittin. Sırat köprüsünde abdest ve gusülden bin sene tevkif olacak. Bin sene. Sırat köprüsünde, abdestte, gusüldeki bir sakat gümbürdü cehenneme. Geçemezsin sıratı. Geçemezsin cennete. Evvela iman. İmanımız elhamdülillah var. Allah ehli sünnet itikadından ayırmasın. İkinci vazifemiz abdest ve gusül. Bunun kitabı var. Bu risalede size detaylı anlatılmış. Onu iyi bir hazmedin. Nasıl alacaksınız abdesti guslü? Gelenek görerek değil, kitaptan görerek. Ondan sonra bu namaz kasetiyle de inşallah namazın önemini anlarsınız. İnsanlara da bunu ulaştırırsınız. Sizin vesilenizle Allah kenar köşemizde, etrafımızda namazsız bir tane bırakmaz inşallah. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, böylece Musa aleyhissalatu vesselam baktı ki ben bir daha müracaat etmeyeceğim. İhbit bismillah. Peki Allah'ın ismiyle in bakalım dedi. Buyuruyor, hangi melek cemaatine rastlasam